Olmuş içim yine mi? Akşamlarım firar gecelerimi, gündüzüm gecem bir oluyor sanki. Kafama yük gezmem bu saat ne ki? Kafama yük gezmem bu saat ne ki? Anam acı bana, babasız kaldım. Ana acı bana, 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 babasız kaldım. Mapus ranzaları boğuyor beni. Geceleri soğuk gardiyan amca, gardiyan amca. Geceleri soğuk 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 gardiyan amca, gardiyan amca.